Hayat bir oyundu ve oyunun kurallarını kabul etmeyenler kaybetmeye mahkumdu. Peki ya kuralları kendisi yazmaya çalışanlar? Bir adam, bir karanlık oda ve zihninde kurduğu tehlikeli oyunlar. Hikmet Benol, toplumun sahte maskelerinden kaçıp kendi gerçekliğini inşa etmeye çalışan, yalnız ve çalkantılı bir zekadır. Kendini, hayatı anlamlandırma çabasıyla icat ettiği oyunlara kaptırır. Ancak bu oyunlar giderek kontrolden çıkar. Albayla tanışması, onu daha derin bir uçuruma sürükler. Gerçekle kurmaca, akılla delilik arasındaki sınırlar erir. Hikmet, kendi zihninin labirentlerinde kaybolurken, okur da şu soruyu sormaktan kendini alamaz. Yaşadığımız hayat gerçek mi, yoksa biz de birinin oyununun piyonları mıyız? Atay'ın ustalıkla ördüğü bu psikolojik çöküş hikayesi, insanın varoluş sancılarını unutulmaz bir dille anlatır. Finaldeki şok edici sahne ise, okuru uzun süre etkisi altında bırakacak türden.